Bu çalışmaya geldi buraya Ereğli arkadaşlarının yanına. İnşaat üzerine. Buradan da işte denize gidiyor. Burada boğuluyor. Yani İnşaata gelmiş, müteahhitte çalışmaya gelmişti.
Ereğli'ye ne için gelmişti?
Yalnız ki bundan önce bir şey oldu. Çocuğun şeyi çıktıydı. İşkur'dan. Yangından dolayı, orman yangınından. Ben de milletvekiline dedim, İmran Aykur'dan. Kağıdın ismini verdim çocuğun. Çocuğun etrafı fotoğraf şeyini de çekti. Kimlik numarasını falan aldı. Eğer bu çocuk benim oraya girdirseydi bu iş benim başıma gelir miydi? Bugün geldik.
Bugün teslim edecekler cenazeyi herhalde.
Aynen, aynen.
Yusuf nasıl bir çocuktu? Anlatabilir misin?
Yusuf çok temiz bir çocuktu, öyle safıdı. Öyle kalleşliği yok, hiçbir saf bir çocuktu yani.
Yani neler söyledi size, bir hayalleri falan var mıydı?
Ya hayali ben dedi baba dedi bir ay çalışayım geleyim dedi. Ben de dedim çocuğum dedim eğer zoruna gidiyorsa gel buraya dedim. Paran yoksa para göndereyim dedim. Yok baba dedi arkadaşlarla dedi çalışıyor dedi. Ortam iyi dedi bir ay çalışır gelirim ehliyet alacağım dedi. Ne bileyim böyle olacak. Çalıştı İstanbul'da da oradan da o şirketten de parasını da alamadı. Hala daha 3070 lira alacağı var, onu da vermediler.
Soracağım bir şey var mı?
Kaç kardeşti Yusuf?
Yusuf üç kardeş. Bir oğlan iki kız. Aniden oldu haberimiz ya. Ya aklı yok.
Kendi gelemedi rahatsız olduğu için herhalde.
Yok, kendini ben getirmedim. Benim kendinin benim buraya geldiğinden de haberim yok.